Güneşli günlerden herkese merhaba. Süper bir tarifle karşınızdayım. Çocuklarla beraber mutfağa giriyoruz ve sağlıklı, lezzetli ve yapması çok kolay bir brownie yapıyoruz. Tatlıya bayılıyor çocuklar biliyorum ve özellikle içine muz olan, kakao olan, fındık olan tarifleri çok seviyorlar. Ama ben istiyorum ki çocuklarla beraber mutfağa girelim. Onlar her şeyin farkına varsınlar, her şeyi incelesinler. Yemek farkındalığını arttırmak ancak bu şekilde gerçekleşir. Tatlı da olsa, tuzlu da olsa, yemek de olsa mutfağa girelim. Hepsini onlarla beraber yapmaya çalışalım. Eğer tatildeyseniz ve çocuklarla beraber güzel bir etkinlik arıyorsanız bu brownie tam size göre. O zaman tarifimize yavaş yavaş geçelim. Malzemeleri söylüyorum. Muz koyacağız tarifimize. Hindistan cevizi yağımız var. Kabartma tozu var. Bal koyacağız. Portakal kabuğu rendesi koyacağız. Tabii ki yumurta var. Fıstık ezmesi koyacağız. Kakao, fındık ve yulaf unu koyacağız. Bu tarifteki malzemeleri siz aslında tabii ki değiştirebilirsiniz. Ben fındık koydum, siz onun yerine badem koyabilirsiniz. Yulaf unu tercih ettim, siz onun yerine çavdar ya da siyez unu kullanabilirsiniz. Tarifteki malzemelerin en sağlıklılarını seçmeye çalıştık. Çünkü biz istiyoruz ki gerçekten lezzetli olsun ama o tatlının içinden yine vitaminlerini, minerallerini almaya devam etsin. Çünkü çocuklar her zaman sağlıklı beslenmeyi hak ediyorlar. Tatlıların da en sağlıklı halini yapmak gerçekten mümkün. Bazen çocuklar diyorlar ki hayır ben normal kek yiyeceğim. Aslında gerçekten bu tarifi denediğinizde göreceksiniz ki hepsinden çok daha lezzetli. Bütün aile bu tarife bayılacak ve çok güzel bir brownie yapmış olacaksınız. Şimdi malzemelere geçelim ve tarifimize başlayalım. İlk önce muzu soyuyoruz ve parça parça doğrayalım. Rondoda karıştıracağız çünkü. 4 tane muz koyacağım. Şimdi sıvı olan malzemelerin hepsini koyacağız. Kuru olanları sonradan ilave edeceğiz. O yüzden Hindistan cevizi yağını, balı, fıstık ezmesini, portakal kabuğunu ve yumurtayı karıştıracağım ve sonra unla birleştireceğim. Tüm sıvıları karıştırdık. İçinde yumurta var, Hindistan cevizi yağımız var, kakaomuz, fıstık ezmemiz var. Kakaomuzu şimdi koyacağız, pardon, fıstık ezmemizi koyduk. Muzlar da var. Şimdi kurularla karıştıralım. Bence bu haliyle bile pişebilir. Hiçbir şey koymadan şunu fırına versem bile çok güzel bir tarif çıkabilir bundan.
Evet. Şimdi bir su bardağı yulaf unumuzu ilave edelim. Yarım çay bardağı kakaomuzu koyuyoruz. Kakao hem büyükler için hem çocuklar için bence çok kıymetli besinlerden bir tanesi. Çünkü bağışıklık sistemini destekleyen antioksidanlar var içinde. Şimdi kakaomuzu koyduk. Kabartma tozunu da ilave ediyorum. Bütün kuru malzemeleri karıştırdık. Sadece fındık kaldı. Fındığı isterseniz içine koyabilirsiniz ya da üste koyabilirsiniz. Ben bir kısmını içine atıyorum. Çünkü brownie yapıyoruz. İçinde de fındık parçaları ağza gelirse güzel olur. Bir kısmını da en üste ilave edeceğim. Malzemelerimizi karıştırdık. İçinde harika tatlar olduğu için kokusu da gerçekten şahane. Şimdi artık borcama koyalım. Ben borcamda ve kare bir borcamda hazırlıyorum. Gerçekten çok daha güzel oluyor bence. Ve yağlı kağıdı şu şekilde şöyle çapraz koyuyorum ki piştikten sonra çıkarması kolay olsun, şekli bozulmasın. Şimdi artık kabımıza dökelim ve fırına brownie'mizi yollayalım. Evet, brownie'miz pişti. Sadece 22 dakikada hazır. İçinde çok güzel malzemeler koyduk. Gerçekten içinize sinecek ve tadı damağınızda kalacak bir brownie. Söylemedi demeyin. Hemen bir parça kesiyorum ve kıvamını da size göstereceğim. Yumuşak, bol fındıklı. İçinde fıstık ezmesi de var. Of, çok güzel. <laughs> Gördüğünüz gibi çok güzel kokuyor. Çocuklarla beraber mutfağa girin. Hemen malzemelerinizi hazırlayın. Kakao oranı biraz daha fazla koyabilirsiniz. Fıstık ezmesini biraz daha fazla koyabilirsiniz. Fıstık ezmesi yerine fındık ezmesi de olabilir. Ama gerçekten çok seveceğiniz bir tarif yaptık. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Keyifli yemeler.